Değerli kardeşlerim, kırk yaş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilahi vahye muhatap olduğu, aynı zamanda kişinin hem bedenen hem zihnen zirveye ulaştığı ve bundan sonra artık gerilemeye başladığı bir zamandır.
Bir kulun yaşı kırkı buldu mu, evet, Allah onu belalardan emin kılar, kamir kılar.
İki tane hadis-i şerif var. İnşallah ikinci okuyacağım geçerlidir. Hapı yuttuk yoksa. Allah kimin ömrünü kırka tamamlamışsa, kırk yaşına gelmişse Allah'a mazeret sunacak hakkı kalmamıştır. Duydunuz mu hadis-i şerifi? Ben duydum, çok üzüldüm. Çünkü kırka geldim.
İnsan ömrüne baktığımız zaman kırk yıl ömrün yarıdan fazlası demektir. Yani bizim gelecek ömrümüz geçen ömrümüzden daha az. Peki geçen ömrümüz nasıl geçti? Hiç hatırlamıyorum. Göz açıp kapayıncaya kadar çok hızlı geçti diyoruz ya, o gelen, o önümüzdeki ömür çok daha hızlı geçecek. Onun için hazırlıklı olmalıyız. Ölüme hepimiz iman ediyoruz ama önemli olan ölüme hazırlıklı olabilmektir.
Bir adamın yaşı kırkı geçip hayırlı şerrini geçmemişse felyetecehhezilennâr. Cehizini, bohçasını cehenneme hazırlasın diyor. Kırkı geçenler de muhakeme yapmak zorunda da e, kırka kadar da herkese kırka kadar da müsaade etmiyorlar. Ama bu kırka kadar da yine bir kurban olduğum Allah'ın bir çocukluk, bir gençlik, bir gaflet, bir pay, bir af payı verecek. Demek ki. Çünkü neden? Biz sizi yaşatmadık mı diyor. Ne kadar diyor? Ma o kadar ki yetezekkeru fî men tezekkera. Düşünüp yola gelecek adamın tedebbür edip, tezekkür edip, ince düşünüp, e, yani e, gafletten uyanıp, ben ne yapıyorum deyip vazgeçip bir hidayet arayıp bulacak kadar diyor. Onun için o kırk şeyi önemli. Çünkü o bir paydır.
Başka bir hadis daha söyleyeyim. Kim kırk yaşına geldiğinde salih amelleri, kötü işlerini geçmiyor ise cehenneme hazırlansın. Bu da hadis-i şerif. Allah bizi muhafaza etsin. Benim denk gelmiyor bile. İyiliklerim bırak denk geçmesini, denk getiremiyorum. Düşünüyorum, denk getiremiyorum. Yandın dedim Halil. Sonra başka bir hadis buldum. İnşallah budur gerçek olan, sahih olan. İnşallah budur. Kimin Allah kimin yaşını altmışa tamamlamışsa. Bak hoşuna gitti, gülüyor. <laughs> altmışa tamamlamışsa onun diyor Allah'a mazeret sunma hakkı kalmamıştır. İnşallah budur ha hadis. Doğru hadis. Yani en sahih budur inşallah. Amin desenize ya. Kimsenin umurunda değil ha. Hiç korkmuyorsunuz mu siz? Tabii genç adam yirmi beş yaşında. Ben de olsam ben de korkmazdım. Gel kırka da göreceğim seni o zaman.
Onun için bence yatırımı böyle yavaş yavaş da, ulan ne yavaş yavaş ya. Adam kırk yedi yaşında gitti. Ben olmuşum elli yedi yaşında, hala yavaş yavaş diyorum. Ulan ne yavaş yavaş.
Bugün hadis-i şerif yazdırdım sabah. E'zerallah Buhari'den. E'zerallahu ilâ raculin bellagahu sittîne sene. Bir adama Allah altmış sene ömür verdiyse mazeret kapıları kapanmıştır. Daha bilmedim, etmedim, kazanamadım ya Rabbi diyemez. altmış yaşına geldin mi diyecek? Geldin. Ne konuşuyorsun?